Selam, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft ama taşlar O P item düşürüyor. İlk başta şuradan taş kazalım. Taş pardon. Odun kazalım. <laughs> Ondan sonra O P itemleri düşürmeye başlayacağız. Kendimize bir tane kazma yapalım. Bunları daha kullanmayacağız. Bir dakika. Şu ileri atalım. Elmas kılıç. Netherite. Çok iyi. Elmas kılıcımın büyüleri çok iyi. Ama savurma iki bence kötü. Güzel. Elmas. Oo, solungaçık patlama koruması üç, su adaptasyonu. Güzel. Bir tane kazma çıkması lazım. Pantolon. Güzel, takalım. Baltayı attık yanlışlıkla. Neyse. Muhteşem ötesi. Netherite. Biraz daha kazalım. Yine aynısından çıktı ama bu kaybolma laneti. Bari takalım. Koruma dört daha iyi şu an. Taş çapa kötü. Atacağım. Oo. Netherite pantolon. Çok iyi. Bir tane kazma çıkarsa daha iyi olacak. Obsidian. Dursun. Sen ne işe yarayacağımızı bilmiyorum. Atacağım. Netherite pantolon düştü. Bakalım büyülerine. Kırmızı. Ateş koruması kötü. Lava gideceğimiz yok. Dört tane ender gözü çıktı. Bu işimizi kolaylaştıracak. Bakalım. O netherite kazma. Çok iyi. Ama ipeksi dokunuş var. Kötüleşti bizim için. Kötü itemleri atabiliriz. Balta güzel. Deri pantolon at. Bari bunlar varken basalım. Boşuna olmamış olsun. En azından taş çıktı, o da iyi. Biraz hızlı kalmış oluruz. Ganimet üç. Bizimki daha iyiydi. Seni de at, seni de, seni de, seni de. Aslında bir dakika, bu çok hızlı kalacak. Full netherite set olacağız. Yanlış şeyi attım. Yapacak bir şey yok. Elmas gerek yok. Pantolona gerek yok. Bunu takabiliriz. Bu kırılmadan bir tane kazma düşmesi lazım. O netherite. Kötü itemleri atalım. Bir tane totem düşsün, oyunu bitirmeye gideceğim. Totem düştü. Güzel. Artık oyunu bitirmeye gidebilirim. Kötü itemleri attıktan sonra oraya gideceğim. Stronghold'a gideceğiz. Burayı hızlandırmış bir şekilde izlerseniz orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, aşağıyı gösteriyor. O yüzden hemen ineceğim. Arkadaşlar buldum, buradaymış. Neyse. Şuradan şunu takalım. Buraya gittik. Buraya geldik. Şimdi bütün şimdi bütün en kristallerini patlatma zamanı. Bloğumuz var. Pearl'ümüz de var. Hemen gidelim. İlkini patlatmaya. Önceki bölümlerde söylüyordum. Hepsini uçacağım. Böyle uçalım. Bunu patlatalım. Düştük. Şuraya da atalım. Bütün kristali patlatması hiç canı gitmiyor zaten. O yüzden bir şey yapmayacağım. Böyle pearl atarak yaparsam çok güzel olacak. Onu da yaptık. Sıra bunda. Çok kolay oldu bu şekilde. Son bir tane kaldı. Hepsini patlattığımıza göre bunun inmesini bekleyeceğiz. Hadi. Keseceğiz. Bayağı bir canını aldık. Purge derken sadece atalım.
Neredeyse ölecek. Pörşlediğinde size haberdar olacağım. Çok az canı kaldı. Ve pörşüyor. Şimdi öldüreceğim. Neyse. Videoyu bitirmeden önce yumurtayı almak istiyorum. Hemen şuraya geçelim. Bir tane bunu aldık. Sağ tıkladık. Yanlışlıkla ona bastık. Burada bunları aldık. Bunları alacağız. Altına koyduk. Ve Ender Ejderhası yumurtasını almış olduk. Ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.